Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün hiç fırın kullanmadan tencerede tandır lezzetinde sebzeli tavuk yemeği yapacağım. Öncelikle tarife geçmeden önce kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. O zaman buyurun tarife geçelim. Öncelikle tencereye kabuğunu soyduğum ve doğradığım sebzeleri yerleştirmekle başlıyorum. 2 tane soğan, 4'e böldüm soğanları. 2 tane patates, 2 tane havuç, jülyen bir şekilde doğradım. Siz dilediğiniz büyüklükte doğrayabilirsiniz. Ve 2 tane de acı olmayan sivri biber kullandım. Sosu için ise 2 tane sarımsağı sarımsak ezeceğinden geçirdim. Dilerseniz sarımsakları doğrayabilirsiniz. Çeyrek çay bardağı kadar sıvı yağ. Salça olarak 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 tatlı kaşığı kadar da biber salçası kullandım. Baharatlar olarak birer çay kaşığı kekik, pul biber ve karabiber ekledim. 1 yemek kaşığı kadar da tuz ekleyip karıştırdım. Yemeğin sosunu hazırladıktan sonra ben tavuk olarak 2 tane but kullandım arkadaşlar. Tavukların üzerine bıçakla derin kesikler attım, daha rahat pişebilmesi için. Şimdi tavukları tencereye yerleştireceğim. Şimdi de sosunu ekleyeceğim. Sosunu ekledikten sonra da ellerimle karıştırıp harmanlayacağım. Bu arada arkadaşlar ben bu yemekte, tencere yemeğinde hiçbir şekilde su kullanmadım. Sıcak su eklemedim veya soğuk su eklemedim. Zaten sebzeler ve tavuk kendi suyunu salacağından bu sebep onların pişmesi için yeterli olacaktır. Sebze yemeğini ocağın en büyük gözünde ama kısık ateşte hiçbir şekilde altını yükseltmeden yaklaşık 30 dakika sonrasına kadar pişirebilirsiniz. Ara ara kontrol edin ama. Görmüş olduğunuz gibi hiçbir şekilde su eklemedim ve kendi suyunda pişti. Olur da tavuğunuz pişmez ise siz yine de bir bardak sıcak su ekleyip daha sulu kıvamda bir yemek yapabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, tencere yemeğim pişti. Gerçekten lokum gibi çok lezzetli bir yemek oldu. Gördüğünüz gibi tavuklar kendiliğinden ayrılıyor. İnşallah tarifimi beğenmişsinizdir. Akşama ne yapacağım diye düşünenlere yarın için bir fikir olabilir. Mutlaka deneyin derim. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Bugünlük de benden bu kadar. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.